Lena,
Hı.
ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Peki, sana bir şey getirdim.
Ne?
Az önce kargo geldi ya.
Ha.
İstediğin bir şeyi getirmiş.
Ne?
Ne istiyordun sen?
Posca mı?
<laughs> Her şeyi de biliyorsun ama. Her şeyin ne zaman geleceğini bu kadar tahmin edemezsin. Nereden bildin?
Ama sipariş etmiştik çünkü.
<laughs> Çünkü en yakın zamanda onu sipariş etmiştik ama o değil. O gelmedi.
Posca gelmedi.
O gelmedi.
Ha.
<laughs> O gelmedi Lena'cığım.
Ha. Ne geldi?
Başka ne sipariş etmiştik?
Bir tane daha posca.
<laughs> Bakalım ne gelmiş? <laughs>
Hemen quick.
İki tane posca sipariş etmiştik. Doğru. <gasps> Bunu mu istemiştin? Doğru mu gelmiş?
Sayalım.
Say bakalım kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Doğru mu?
Evet.
16. Nasıl yazdıklarına bir bakalım mı? Şuraya bir yazsana, bir tanesini aç. Onu mu açacaksın? Ne kadar güzel bir renk o.
Açabilir misin?
Bakalım bir dakika. Nasıl açılacak? Nasıl açacağımı bilemiyorum tek elimle.
Ver.
Sen bunu tut.
Evet.
Ne kadar hepsini böyle açmaya mı uğraşacağız acaba biz? Değil mi?
Niye her gün aynı üstü giyiyorsun?
Aynı üstü giymiyorum. O nereden çıktı?
2-3 gündür bunu diyorsun.
Hiç de bile.
Yine sen yapamazsın.
Sen mi yaparsın? Aa! Lena'cığım o kadar boya yaptın ki son günlerde.
Kağıdı deneyelim mi?
Niye? Burada olmuyor mu? Bir bakabilir miyim?
Olmuyor işte.
Nesi olmuyor? Oluyor. Oluyor ya. Oluyor bence. Kağıdı dene içeride.
Kağıt getirip geliyorum. Kapandı, kapat.
Yok, kapatmama gerek yok. Sen getir gel.
Tamam.
Bir de altına ha, buradan kitap buluruz. Tamam, bir şey getirmene gerek yok.
Ya acaba orijinal mi anlayamadım ama.
Aklıma ne dedi?
Tamam. Buradan kitap alırız. Bak şuradan kitaplarından al. Altına koyalım.
He, anladım. İstanbul'da bir gün. Hadi öbür renkleri deneyelim.
Öbür renkleri deneyelim. Ama açmak çok zor.
Evet arkadaşlar ya. Bir de 16 rengi nasıl açacağız? Keşke pakette göndermeseler.
Niye böyle tek tek paketli?
Anlamadım. Kapağını açmamayı.
Ay kapağı orada <laughs> kaldı.
<laughs>
Kapağı orada kaldı Lena'cığım. <laughs> Sen çıkar. Arkadaşlar Lena ile biz çok video çekemiyoruz. Sadece aslında tatillerde çekiyorduk. Okullar açıldıktan sonra fazla video çekmiyoruz. Dersler, okul, kurslar, onlarla ilgileniyoruz daha çok. Bu videoları da böyle ara ara kargo geldikçe çekmiştik. O yüzden hani şimdi yüklemeye karar verdik. Biraz müsait bir zaman bulduk. Derslerinizi, kitap okuma zamanınızı lütfen doğru ayarlayın. Onları hiç aksatmayın. Ara ara da videolarımıza bakabilirsiniz. Değil mi Lena'cığım? Lena da çok az video izliyor.
Evet.
Çok az YouTube'a giriyor okullar açıkken. Tatillerde biraz daha fazla vakti oluyor.
Açabilir misin?
Açabilir miyim bakalım. Tutman gerek. Yani bunları biz tek tek böyle nasıl açacağız ya? Bu biraz eleştiri yapayım. Bu biraz saçma olmuş bence.
Evet. Evet, saçma, ben de diyecektim onu. Altın rengini açalım.
Onu da sen aç.
Anne açamıyorum.
Arkadaşlar bence şöyle yapalım Lena'cığım. Biz bunları tek tek açalım. Sonra hepsinin rengini nasıl yazdığını başka bir videoda gösterelim. Ne dersin?
Niye?
Şimdilik görüşürüz diyelim mi? Evet arkadaşlar görüşürüz.